Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizinle beraber güzel bir permütasyon sorusu çözmeye çalışacağız. Sınav ayarı da bir soru diyebiliriz arkadaşlar. Yani ne çok zor bir soru ne de çok kolay bir soru. Şimdi her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımı sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar tekrarlı permütasyondan bahsedeceğim. Tekrarlı permütasyondan. Permütasyon nedir? Permütasyon sıralamadır arkadaşlar. N tane nesne yan yana n faktöriyel şeklinde sıralanır. Ama bu nesnelerin içerisinde aynı olanlar varsa arkadaşlar o zaman nasıl yapacağız ondan bahsedeceğim. Diyelim ki şöyle A, A, B üçlüsü arkadaşlar. Bunları kendi arasında sıralamak istiyorum. Bunlar kendi arasında normal şartlarda kaç farklı şekilde sıralanır? Kaç tane nesne var burada? 3 tane var. Yani 3 faktöriyel şeklinde sıralanır. Ama arkadaşlar A'dan 2 tane olduğu için bunların yan yana sıralanması 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel şeklinde olacaktır. Hatta şöyle de diyebiliriz buna. A, A, B, B ve C olsun. Bakın arkadaşlar bu 5 tane harf yan yana kaç farklı şekilde sıralanabilir diye sorarsa o zaman 5 faktöriyel bölü 2 tane A var 2 faktöriyel, 2 tane B var 2 faktöriyel şeklinde arkadaşlar bölerek bu sıralamayı bulabiliriz. Bunun sebebi de şudur arkadaşlar. Buradaki A ile A'nın yerini değiştirseniz bile aynı görüntüyü elde edeceğiniz için, aynı sonucu elde edeceğiniz için onu arkadaşlar oradan çıkarmış oluyoruz. Şimdi bu mantığı anladığımıza göre bu soruyu rahat bir şekilde yorumlayabiliriz. Hemen geçiyorum soruya. Atalay 5 basamaklı merdiveni çıkarken her adımda 3 basamak yukarı, 2 basamak yukarı veya 1 basamak yukarı çıkabilmektedir. Buna göre Atalay son adımda 5. basamağa ulaşması koşulu ile bu merdivenleri kaç farklı şekilde çıkabilir diye sormuş. Arkadaşlar Atalay bu merdivenleri birer birer çıkarak 5. basamağa çıkabilir. Yani şöyle bir adım attı, bir adım attı, bir adım attı, bir adım attı, bir adım attı ve 5. basamağa çıkmış oldu. Ya da şöyle olabilir. Bir adım atar, bir adım atar, bir adım atar ve arkadaşlar iki adım atar, 5. basamağa çıkmış olur. Burada önemli olan şu ama arkadaşlar. Önce iki adım atıp sonra bir adım, bir adım, bir adım atabilir. Bir adım atıp iki adım atıp bir adım, bir adım atabilir. Ona dikkat etmeniz lazım. Ya da şu şekilde çıkabilir. İşte bir adım atar, iki adım atar, iki adım atar arkadaşlar. 5. basamağa çıkmış olur. Şimdi tabii 3 adım atma durumları da var. Onları da göz ardı etmememiz lazım. Yani şöyle yapabiliriz. Bakın bir adım atar, bir adım atar, 3 adım atabilir. Ya da arkadaşlar 2 adım atar, 3 adım atarak arkadaşlar 5. basamağa çıkabilir. Hemen şöyle yaptım bakın burada. Bir adım, bir adım, bir adım atarak kaç farklı şekilde arkadaşlar çıkabilir? Hepsi aynı olduğu için arkadaşlar buradan bir farklı şekilde 5. basamağa çıkabilir. Ama şurada arkadaşlar bir adım, bir adım, bir adım, iki adım atabilir. 2 adım, bir adım, bir adım, bir adım atabilir. O yüzden bunların yerleri değişebilir. Yani burada arkadaşlar sıralama yapacağım, permütasyon yapacağım. Bakın burada kaç tane eleman var? 4 tane. 4 faktöriyel bölü 3 tanesi aynı olduğu için 3 faktöriyel diyeceğim. Buradan arkadaşlar 4 farklı şekilde 5. basamağa çıkabiliyor.
Yine aynı şekilde 1, 2, 2 demiş arkadaşlar. Bunu da yerlerini değiştirebilirim. Yani 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyelden 3 farklı şekilde 5. basamağa çıkabilir. Yine arkadaşlar burada 1, 1, 3 demiş bakın. 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyelden 3 farklı şekilde yine 5. basamağa çıkabilir. Burada da arkadaşlar 2 ile 3'ün sadece yerini değiştirme durumu olduğu için 2 farklı şekilde 5. basamağa çıkabilir. Toplamda kaç farklı şekilde 5. basamağa çıkmış oldu arkadaşlar? 1, 5, 8, 10 ve 13 farklı şekilde 5. basamağa çıkmış oldu diyebiliriz. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.